Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. A'râf Sûresi, Kur'an-ı Kerim'in yedinci suresi. Mekke döneminde nazil olmuştur. Toplam iki yüz altı ayettir. A'raf, kırk altıncı ayette geçen cennetle cehennem arasında yüksek bir tepeye ad olarak verilmiş. İşte oradan bahsedildiği için bu sureye bu ad verilmiştir. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Mim, Sad. Daha önceki surelerde de ifade edildiği gibi bu harflere hurufu mukatta deniliyor. Bizler bu harfleri olduğu gibi okuyup diğer ayetlerin mealine geçiyoruz. Resulüm, bu kendisiyle insanları uyarman ve insanların da düşünüp öğüt alması ve irşatlarına vesile olması için sana indirilen bir kitaptır. Bundan dolayı yüreğinde bir sıkıntı, bir şüphe olmasın. İşte değerli izleyicilerimiz, burada da yine Kur'an-ı Kerim'in ne maksatla indirildiği, niçin indirildiği kısaca ifade edilmiştir. İşte insanları uyarmak ve inananların da düşünüp öğüt alması için indirilen bir kitap olduğu ifade edilmektedir. Bunlar da karşımıza soru olarak gelebilir. Ey insanlar! Rabbinizden size indirilen Kur'an-ı Kerim'e uyun. Onun dışında onsuz bir takım velilere, önder ve dostlara uyup peşlerinden gitmeyin. Ne az öğüt alıyorsunuz. Nice isyankar memleket, nice isyankar memleket halkı var ki biz onları helak ettik. Öyle ki azabımız onlara, yani Lut kavmine geceleyin veya Şuayb kavmine gündüz uykusunda iken geliverdi.
Azabımız onlara geldiğinde onların yakınmaları, yani itirafları, biz gerçekten Allah'ın hududunu aşan zalimlerdendik demelerinden başka bir şey olmadı. Kendilerine peygamber gönderilenlere sapmalarının sebebini mutlaka soracağız ve gönderilen peygamberlere de kendilerine uyup uymayandan ve tebliğ vazifesinden elbette soracağız. Ve onlara dünyada yaptıkları her şeyi kesin bilgimiz ile mutlaka anlatacağız. Biz hiçbir zaman onlardan uzak ve habersiz değildik. O gün kıyamette herkesin dünyada yapıp ettiğini tartmak haktır, gerçektir. Kimlerin tartıları sevapça ağır gelirse işte onlar kurtuluşa erenlerdir. İşte A'râf Sûresi sekizinci ayette Allahu Teala ahirette kurtuluşa erenlerin kimler olduğunu ifade etmektedir. Onlar da sevabı ağır gelenlerdir. Ayetteki ifadesi odur. Burası da karşımıza soru olarak gelebilir. Kimlerin de terazilerinin yani sevap tarafı hafif gelirse, işte onlar inkar ederek veya değer vermeyerek ayetlerimize haksızlık ettiklerinden dolayı kendilerine yazık eden kimselerdir. Andolsun ki sizi yeryüzüne yerleştirdik ve size orada birçok geçim vasıtaları meydana getirdik. Öyleyken pek az şükretmektesiniz. Yine andolsun ki sizin önce insan olarak maddenizi yarattık. Sonra size teşekkül devresinde insan olarak şekil verdik. Sonra da meleklere kudretim için Adem'e secde edin dedik. İblisten başka hepsi secde ettiler. O secde edenlerden olmadı. Daha önceki surelerde de ifade ettiğimiz gibi Allahu Teala Adem'e secde edin diye bütün meleklere emrettiğinde onlar secde ediyor. Ancak bir varlık secde etmiyor. O da İblis olarak isimlendiriliyor Kur'an-ı Kerim'de. Burası da karşımıza soru olarak gelebilir.
Allah iblise, sana emrettiğim zaman secde etmekten seni men eden nedir dedi. İblis de, ben ondan hayırlıyım, beni ateşten yarattın, onu ise çamurdan yarattın dedi. İşte burada da İblisin neden secde etmediği kendi ifadeleriyle anlatılmaktadır. Bu da karşımıza soru olarak gelebilir. Allah, öyleyse in oradan. Orada cennette büyüklük taslaman, kafa tutman senin haddine değildir. Çık oradan. Çünkü sen aşağılıklardansın buyurdu. İşte iblisin secde etmeyişi karşısında Allahu Teala niçin secde etmediğini soruyor. O da kendi üstün olduğunu ifade ediyor. Buna karşılık Allahu Teala da onu azarlıyor ve huzurundan kovuyor. İn oradan, büyüklük taslamak senin haddine değildir. Çünkü sen aşağılıklardansın buyuruyor. Burası da karşımıza soru olarak gelebilir. İblis, hiç olmazsa insanların tekrar dirilecekleri güne kadar bana mühlet ver dedi. Bunun karşısında İblisin talebi ne oldu diye de karşımıza soru gelebilir. Allah-u Teala'nın kendisini kovmasından sonra İblisin talebi ne oldu? O diyor ki hiç olmazsa insanların tekrar dirilecekleri güne kadar bana mühlet ver diyor. Burası da karşımıza soru olarak gelebilir. Allah sen mühlet verilenlerdensin buyurdu ve ona bu süreyi verdi. İblis, madem ki beni rahmet ve cennetinden kovup azgın bıraktın, andolsun ki ben de insanları saptırmak için senin doğru yolunda onlar için pusu kurup oturacağım. Bu ifade kime aittir? İblise aittir. Burası da karşımıza soru olarak gelebilir. Sonra onların önlerinden, arkalarından, sağlarından, sollarından, yani her yönden onları azdırmak için yanlarına gelip sokulacağım, onları azdırıp saptıracağım. Sen de onların çoğunu şükrünü, yani kulluğunu yerine getirenlerden bulmayacaksın dedi. Allah buyurdu ki, haydi yerilmiş ve rahmetimden kovulmuş olarak çık oradan. Onlardan kim sana uyarsa andolsun ki hepinizi cehenneme dolduracağım. Allah Adem'e şöyle hitap etti. Ey Adem! Sen ve eşin cennette yerleşin. Dilediğiniz yerden yiyin. Fakat şu ağaca yaklaşmayın. Sonra kendisine yazık edenlerden olursunuz.
İşte Allah-u Teala cennette Adem Aleyhisselam'a neyi emretmiştir? Bütün nimetlerden faydalanmasını ve onlardan yiyip içmesini, ancak bir ağaca yaklaşmamasını emretmiştir. Eğer öyle olursa kendisine yazık edenlerden olacağını ifade etmiştir. Burası da karşımıza soru olarak gelebilir. Derken şeytan onlara gözlerinden örtülerek gizlenmiş ayıp yerlerini kendilerine göstermek için cennet kapısı yanında onlara şöyle fısıldadı da, Rabbiniz size meleklerden olursunuz veya cennette ebedi kalanlardan bulunursunuz diye bu ağaçtan meyve yemenizi yasakladı. Dedi ardından, şüphesiz ben sizin iyiliğiniz için öğüt verenlerdenim diye de yemin etti. İşte böylece ikisini de aldatarak o yasak meyveden yedirdi ve Allah katındaki mevkilerini aşağı indirdi. Onlar ağacın meyvesini tattıklarında bir ceza olarak cennet giysisi soyuldu. İkisinin de edep yerleri açılıverdi ve cennet yaprağıyla oralarını örtmeye başladılar. Rableri de onlara, ben sizin bu ağaçtan meyve yemenizi yasaklamadım mı? Şeytan muhakkak ki size apaçık bir düşmandır demedim mi diye seslendi. İkisi de, ey Rabbimiz, biz kendimize yazık ettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize acımazsan muhakkak biz ziyana uğrayanlardan oluruz dediler. İşte bu ifade de karşımıza soru olarak gelebilir. Allah-u Teala niçin o yasak meyveyi yediklerini Hazreti Adem'e sorduklarında, işte ben size bunu söylemedim mi, demedim mi diye uyurdukların, uyardığında Hazreti Adem ve eşinin cevabı böyledir. Ey Rabbimiz, biz kendimize yazık ettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize acımazsan muhakkak biz ziyana uğrayanlardan oluruz dediler. Burası da karşımıza soru olarak gelebilir. Allah buyurdu ki, şeytana uymakta birbirinize düşman olarak inin. Sizin için yeryüzünde ecelinizin geleceği bir zamana kadar kalmak ve geçinmek artık takdir edilmiştir. Yine buyurdu ki, orada yaşayacaksınız, orada öleceksiniz ve oradan dirilip çıkarılacaksınız. Ey Adem oğulları!
Size edep yerlerinizi örtecek bir giysi, giyinip süsleneceğiniz bir elbise ihsan ettik. Takva, Allah'ın emrine uygun hareket, haya ve iffetini koruma elbisesi ise daha hayırlıdır. İşte bunlar Allah'ın ayetleri, lütfunun alametlerindendir ki belki bu sayede düşünüp öğüt alırlar. Ey Ademoğulları! Şeytan ilk defa ana babanızı yanıltıp çirkin yerlerini kendilerine göstermek için örtülerini soyarak cennetten çıkarmayı başardığı gibi sizi de şaşırtıp saptırmasın. Çünkü o da yandaşları da sizin kendilerini göremeyeceğiniz yerden sizi görürler. Elbette biz şeytanları iman etmeyenlerin dostları yaptık. İşte şeytanlar kimlerin dostlarıdır? İman etmeyenlerin dostlarıdır. Burası da karşımıza soru olarak gelebilir. Onlar kötü yani haram bir iş yaptıkları zaman babalarımızı bu yolda bulduk. Onlarda bunları gördük, bunları öğrendik. Allah da bize bunu emretti derler. De ki, şüphesiz ki Allah çirkin işleri emretmez. Allah'a karşı bilmediğiniz şeyleri mi söylüyorsunuz? İşte inanmayanların bahaneleri, biz anamızı, babamızı, atamızı, dedemizi böyle yaparken gördük, böyle yapmamız gerekir diyorlar. İşte o günden bugüne gelinceye kadar aynı ifadeler, aynı bahaneler. Bunlar da karşımıza soru olarak gelebilir. Allah'ın cevabı, şüphesiz ki Allah çirkin işleri emretmez. Allah'a karşı bilmediğiniz şeyleri mi söylüyorsunuz? De ki, Rabbim bana adaleti ve itidali emretti. Her mescitte, namazda yüzlerinizi kıbleye çevirin. Dini yalnız Allah'a has kılarak ve ihlasla kendisine kulluk edip yalvarın. Başkalarını putlaştırıp, tanrılaştırıp onlara sığınmayın. Unutmayın ki ilk defa sizi yarattığı gibi yine ona döneceksiniz. İşte burada da bir müminin nasıl davranması gerektiği ifade edilmektedir. Başta peygamberler olmak üzere Rabbim bana adaleti ve itidali emretti buyuruyor. Burası da karşımıza soru olarak gelebilir.
Allah insanlardan bir kısmını doğru yola iletti, bir kısmının üzerine de kötü niyet ve amellerine göre sapık, sapıklık sıfatı hak oldu. Çünkü onlar Allah'ı bırakıp şeytan ve ona yandaş olanları veli, dost ve önder edindiler. Üstelik kendilerinin de hala doğru yolda olduklarını sanırlar. İşte Allah-u Teala bir kısım insanları hidayete erdirmiştir, doğru yola iletmiştir. Bir kısmının üzerine de kötü niyet ve amellerine göre sapıklık sıfatı hak olmuştur. Neden? Çünkü onlar Allah'ı bırakıp şeytanı ve yandaşlarını dost edinmişlerdir. Burası da karşımıza soru olarak gelebilir. Ey Ademoğulları! Her mescitte, yani secde edeceğiniz zaman ve mekanda zinet olan temiz ve güzel elbisenizi alın, giyin. Yiyin, için fakat israf etmeyin. Çünkü Allah israf edenleri sevmez. Bu ayet-i kerimede de mescitlerde nasıl giyinmemiz gerektiği tarif edilmektedir. Burası da karşımıza soru olarak gelebilir. Devamında yiyin, için fakat israf etmeyin. Çünkü Allah israf edenleri sevmez. Yeme içme harcama konusunda da burada Allah-u Teala'nın bize emri vardır. İsraftan kaçınılması gerektiği ifade edilmektedir. Burası da karşımıza soru olarak gelebilir. De ki, Allah'ın kulları için, Allah'ın kulları için yaratıp çıkardığı süsü ve onların maddelerini ve rızıktan temiz, helal olanlarını kim haram etmiştir? De ki, onlar dünya hayatında özellikle kıyamet gününde iman edenler içindir. İşte biz bilen kimseler için ayetlerimizi böyle geniş açıklıyoruz. De ki, Rabbim açığı ile gizlisi ile kötü işleri, her türlü günahı, haksız yere isyanı yani azgınlığı ve kendisine tapılması hususunda hiçbir delil indirmediği şeyi yüceltip ona bağlanmakla Allah'a ortak koşmanızı ve Allah hakkında bilmediğiniz şeyleri söylemenizi haram kılmıştır. İşte A'râf Sûresi otuz üçüncü ayeti kerimede Allah-u Teala'nın haram kıldığı bazı davranışlar vardır. Onlar da karşımıza soru olarak gelebilir.
Her ümmetin bir eceli, yani takdir edilmiş bir süresi vardır. Onların eceli gelince ne bir an geri kalabilir ne de bir an öne çekilebilir. Tam vaktinde helak olup giderler. Ey Adem oğulları! İçinizden size ayetlerimi anlatan bir peygamber gelir de, kim günahlardan korunur ve kendini ıslah ederse, onlara hiçbir korku yoktur ve onlar üzülmeyeceklerdir. Ayetlerimizi yalanlayanlar, onları kabulde büyüklük taslayan ve yüz çevirenler var ya, işte onlar cehennem ehlidirler, onlar orada ebedi kalacaklardır. Şu halde Allah'a karşı yalan uyduran veya ayetlerini yalanlayanlardan daha zalim kim olabilir? Onların kitaptan nasipleri ne ise kendilerine ulaşacaktır. Nihayet canlarını alacak elçilerimiz melekler onlara geldikleri zaman, Allah'ı bırakıp da yalvardıklarınız nerede diyecekler. Onlar da bizi bırakıp kayboldular diyecekler ve böylece hakikaten inkarcı olduklarına dair kendi aleyhlerine şahitlik edecekler. Değerli izleyicilerimiz, A'râf suresinin otuz yedinci ayetine kadar olan bölümünün mealini arz ettik. Allah'a emanet olun.